Diğer yandan Ticaret ve Sanayi Odası ve ZONGULDAKSPOR Kulüp Başkanı Salih Demir, T S O seçimlerinin ardından tüm mesailerini Demir ailesi ve yönetim kurulu olarak Zonguldakspor'a harcayacaklarını söyledi. Demir, on yıllık proje kapsamında Zonguldakspor'u layık olduğu yerlere getireceklerini vurgulayarak taraftarların yüreğine su serpti.
Biz bu işe başlarken ben Ticaret Odası Başkanı olarak, Demir ailesinin bir ferdi olarak, Demir Maden Yönetim Kurulu Başkanı olarak bu işe başlarken ben on yıllık projeden <clears throat> bahsettim ZONGULDAKSPOR için. Benim on yıllık projem hala devam etmektedir. iki yılımız doldu, iki yılımız geçti. sekiz yılımız daha var. Bu sekiz yıl içinde benim başkanımla birlikte e, Zonguldak Spor'u getirebileceğimiz en yere getireceğimize inancım tam. Zonguldak halkının da, Zonguldak Spor severin, severin de Türkiye'deki Zonguldak Sporlarının da inanmasını istiyorum buna. Şampiyonluk konusuna gelince e, bizim yönetim kurulu üyelerimiz var Zonguldak Spor'da. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hem maddi hem manevi e, hiçbir sıkıntı yaşatmadan bize bugüne kadar geldik. Aynı yönetim kurulu üyeleriyle birlikte belki devam edemeyiz. Ancak yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlik bir değişimle birlikte yönetim kurulu üyelerini değiştirerek e, devam edeceğiz. Şampiyonluk kaçtı diyecek bir şey yok. İçimiz kan alıyor. Zonguldak'ta olarak ben Zonguldak Spor'u çok seven, sporu çok seven bir insan olarak içimiz kan alıyor. Ama şöyle bir sevinçli tarafım var. O gün orada yirmi beş bin, otuz bin kişi e, bizim gördüğümüz ama göremediğimiz geri dönen insanların birlikte otuz, otuz bin kişiden fazla insanların oraya gelmesi demek ki Zonguldak Spor'u sevmeleri, e, sevdikleri anlamına geliyor. Zonguldak sevdikleri anlamına geliyor. En azından yönetimi sevdikleri anlamına geliyor. Yine söylüyorum burada, yani yönetim kurulu başkanı ben, benim olmam önemli değil. Yönetimi sevdikleri anlamına geliyor. Demek ki bize güvenleri tamdı ki oraya geldiler. Güvenleri tam olmasa oraya şampiyon da olsa ZONGULDAKSPOR gelmezdi. Bundan sonra devam edeceğiz. Yalnız bundan sonra devam ederken yeni bir proje, işte ilk size söylüyorum bu projeyi. En az bin kişi e, üye yapmak istiyorum Zonguldak Spor'a. Aylık e, yüz T L e, almak kaydıyla üye yapmak istiyorum ki sadece bir kuruluşun e, veya bir insanın veya bir şirketin cebinden çıkması paralar. Zonguldak halkı da sahip çıksın bu işe. Ki yarın bir günde bu üyeler gelsin bize, yanlış yaptığımızdan hesap sorabilsinler. Şu anda üyemiz, üye sayımız bizim elliden fazla değil. O yüzden hesap soracak insan da yok. Sadece e, sokakta dedikodular var. Birbirlerine söyledikleri insanların e, yalanlar, dolanlar var. Onun için e, bu üye sayısını bine çıkartıp ayda da yüz lira alarak Zonguldak Spor'u çok daha yere getirmek istiyoruz.
Otoparkla alakalı bir e, gelirimiz vardı ama şu anda yok. E, bununla ilgili neler
Otoparkla ile alakalı e, otopark zaten şu anda yine çalışıyor otopark. Ama belediye çalıştırıyor. E, ZONGULDAKSPOR çalıştırırken e, oraya baskı yapan polisler şu anda belediye çalıştırırken neden yapmıyor onu da anlamış değiliz. Demek ki ZONGULDAKSPOR sevilmiyor demek ki e, bazı insanlar tarafından. E, ben e, başka diğer başkanlar gibi de A protokolü B protokolünü suçlayacak değilim. Suç e, aslında belki de biz de maçlarımıza gelmeyenleri de suçlamak istemiyorum. Kimse gelmedi, destek vermedi. Ama otopark önemliydi bizim için. Aylık yirmi yirmi beş bin lira civarında bir geliri vardı.
E, bunun e, kiralara şunlar bunlara çıktıktan sonra, T T K'ya kira çıktıktan sonra on on beş bin lira para kalıyordu. Bu da mutfak masraflarına karşılıyordu. Ama olmadı. E, şu anda belediye çalıştırıyor ama kimse bir şey demiyor. Niye çalıştırıyorsunuz diye. Buradan aslında belediye başkanı da e, bir şeyler söylemek istiyorum. Orayı belediye adına çalıştıracağını yine Zonguldakspor'da çalıştırabilirdi. Ama çalıştırmıyor, belediye adına çalıştırıyor. Ee, inşallah bundan sonra Zonguldakspor'a daha çok destek olur.
ZONGULDAKSPOR Kulüp Başkanı Salih Demir, dört günlük gözaltı sürecinde futbolcu ve teknik heyete yönelik tehditler yapıldığını, ekranlarda isim vermenin doğru olmayacağını ifade ederek şöyle dedi.
Kozlu maçından sonra bizim takım bir düşüş yaşadı. Bartın beraberliği, e, burada e, kırk şeyden Yaşcan'dan beraber kalmamız ve Gerede'ye yenilmemiz, ondan sonra burada gelip e, Adliye yenilmemiz büyük bir hayal kırıklığı tabii. Ama Bartın maçıyla alakalı bir şey söylemek istemiyorum. Kırıkkale Yaşcan tamam bizim takımın suçu ama Bartın biz maçını biz bizim takım alırdı. Muhakkak alırdı. Ancak yine söylüyorum, o bizim dört günlük burada olma işimiz, benim ve ailemin kimsenin olmayışı e, ort- ortalığı tamamen çapulculara bıraktı. Benim hocam aradılar. Futbolcum aradılar. Üçüncü dalga gelecek. Sizleri de cezaevine atacaklar. Sizleri de tutacaklar. Ona göre top oynayın. Topu yani işte maç alırsanız şöyle olur böyle olur gibi tehditler. Bunlar e, yani kimin yaptığını burada söylemem doğru olmaz. Ama başka bir yerde sorgusu suali olursa söyleriz. Ne, kimin aracılığıyla yapıldığını biliyoruz. Kimin yaptığını biliyoruz. Şahitli. <clears throat> Benim söylediklerimin hepsi şahitli. Gerede, Gerede Spor'un hocasını aradılar. Arayan arkadaşlar da üst düzey yetkililer arayanlar. Onu tehdit ettiler. Gazete yaptığı, bir sene önce yaptığı açıklama gazete çıktı. Bir sene önce yaptığı, yani Bartın'dayken yaptığı açıklama. Ya Bartın çıksın ya ZONGULDAKSPOR çıksın diye yaptığı açıklamayı, sen bu açıklamayı nasıl yaparsın? Sen asacağız, keseceğiz, döveceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye tehdit ettiler. Karşı takım futbolcularını da bu şekilde motive ettiler. Bizim takımın futbolcularını da bu, e, anti motive dediğimiz, yani depresyona soktular çocukları. Ve iki maçın kaybolmasının sebebini de ben buna bağlıyorum. Ha, tabii ki bizim suçumuz yok mu? Bizim kabahatimiz yok mu? Vardır muhakkak. Ama yüzde seksen de buraya bağlıyoruz.
E, Adliye maçı da çok istediğimiz gibi gidiyordu. Ne olduysa son beş dakikada oldu. Evet. O anki duygularınızı e, mutlaka taraftar da aynı duyguları hissediyor ama e, Salih Başkan'ı nasıl etkiledi? O
Ya şimdi beni, beni hakikaten çok etkiledi. Yani son beş dakika maçı vermek etkiledi. Rüya gibiydi. Yani ya birisi beni yani ben itecek de uyanacağım gibi geliyor bana. Hatta dokuzda bir yerde yemek yiyordum. dokuzda sahaya çıktım, baktım maç bitti mi diye. Baktım en son bitmiş maç. Yani sonuç bitmiş. Çok etkiledi yani, etkilemedi desek yalan olur ama hayat devam ediyor. Ee, sezon bir sezon iki sezonluk değil. Yaşadığım müddetçe bu sezonlar devam edecek. Onun için Zonguldakspor'u en iyi yere getireceğimize inansın arkadaşlar istiyorum.
Zonguldak Spor'u yerli bir teknik ekibe teslim edeceklerini sözlerine ekleyen Kulüp Başkanı Salih Demir, transferi de yeni anlaşacakları teknik heyet raporuna göre yapacaklarını kaydetti.
Yarından itibaren gündemimizde ZONGULDAKSPOR var. ZONGULDAKSPOR aldık gündemimize. Bundan sonra yine söylüyorum, ZONGULDAKSPOR'u en iyi getirmek için mücadele edeceğiz.
Önümüzdeki sezon beklenti daha da büyük oldu.
Yani kaç, kaçan şampiyonluktan sonra. Bu oyuncu bazında, hoca bazında çok büyük beklentiler var.
Şimdi,
E, kamuoyunda çeşitli isimler dolaşıyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
şimdi önce, öncelikle Zonguldakspor'a alacağımız hocayı daha kesin karar vermiş değiliz. Ancak yerli bir hocayla başlayacağımız kesin gözüyle bak bakabiliriz. Yani yine de bir ihtimal var tabii, dışarıdan hoca getireceğiz ama yüzde doksan dokuz yerli hocayla başlayacağız. Ama buradan şu anda şu hocayla bu hocayla başlayacağız diye, diyemeyiz. Yerli hocalar zaten Zonguldak'ta belli. üç dört hocamız var. Bu üç dört hocamızdan, hocamdan bir tanesiyle başlayacağız. Muvaffak ol- olacağımıza inanıyorum. Geçen geçmiş iki yılda önce futbolcu aldık, sonra hocayı aldık. Şimdi önce hocayı alacağız, sonra futbolcu alacağız. Onun için e, hocaya bir an önce karar vermemiz gerekiyor. Yani önümüzdeki on beş yirmi gün içinde hocaya karar veririz. Ondan sonra da e, çalışmamıza başlarız.
Başkanım, oyuncu bazında tercihiniz nasıl olacak? Mesela isim mi alacaksınız yoksa savaşçı futbolcu mu alacaksınız?
Vallahi geçen seneki gibi isim almayacağız. Savaşçı futbolcu alacağız. Bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Savaşçı futbolcu alacağız. Bizi e, yani Zonguldak, Zonguldak ve Zonguldak Spor'u seven insanlar olacak. E, yani gözü dışarıda olan değil, gözü Zonguldak'ta olan insanlar alacağız. Öyle düşünüyoruz bu, bu sene için.
Başkanım, bir de takımda Zonguldak, Zonguldak topçu fazla olmadığı için inanmadılar.
Yani ona, ona dikkat edeceğiz.
Topçu bakış açısından
Ona dikkat edeceğiz. Zonguldak'ta futbolcunun sayısının artmasına dikkat edeceğiz ama ama yani bir insanın iyi olması, faydalı olması bize yetiyor aslında. Zonguldak Spor düşünmesi yetiyor. İlla Zonguldaklı veya bir başka yerden gelmiş olması çok önemli değil. Zonguldak dışarıdan gelen adamlar, Zonguldak'a belki de Zonguldak futbolcudan daha çok seven insanlar var. O gün de gördük mesela e, Mehmet'i kalede kale, kaleci gibi durdu. Hiçbir her e, futbolcu ona cesaret edip orada duramaz yani. Çok önemli. Demek ki onu yaşamış, hissetmiş ki onun gibi savaşçı e, ve onun gibi futbolculara ihtiyacımız olacak ve e, transferimizi öyle yönlendireceğiz.
Başkanım, geçen sene kadrodan oyuncu kalacak mı takımın?
Ona tamamen teknik kadroyla beraber karar vereceğiz. Yani şimdi burada yine benim Hacı abim de biliyorsunuz e, o takımla ilgileniyor. Onun futbol tecrübesi benden daha fazla. O kırk, kırk yıldan beri futbolla uğraşıyor. E, ona da görüşeceğiz. Daha karar vermiş değiliz. Çünkü gündemimizde Zonguldak Spor yoktu. Ticaret ve sonra seçim vardı. Diğer sıkıntılı işler vardı. Onları atlattık. Ticaret seçimini geçtik, nasip oldu. Bundan sonra da Zonguldak Spor'un gündemimizi alacağız.
Adliye Spor maçında tribünleri dolduran yirmi beş otuz bin Zonguldak Spor taraftarına da teşekkürlerini sunan Salih Demir, Adliye Spor maçının ardından yenilgiye inanamadığını belirterek rüya gibiydi dedi.
Zonguldak Spor taraftarına buradan çok çok teşekkür ediyorum. Öyle az değil yani. Edebileceğim kadar çok teşekkür ediyorum. O günkü onların gelirken yüzlerinin gülmesi benim çok hoşuma gitti. Yani giderken üzüldüler belki ama yine söylüyorum. E, o taraftar muhteşem bir taraftardı. Ve Türkiye'nin kamuoyunda günlerce yer etti. Hatta e, E, alay konusu bile şöyle alay konusu oldu. Dediler ZONGULDAKSPOR bu seyirciyle beraber e, şaka yaptılar yani. ZONGULDAKSPOR bu seyircisi olduğu için şey aldılar, bankası aldılar ZONGULDAKSPOR diye e, şaka da yaptılar televizyonlarda. Bu da hoşumuza gitti tabii. Demek ki Zonguldak, ZONGULDAKSPOR ve Zonguldak takip eden insanlar var. Ama net olarak şunu söyleyeceğim. E, bizim seyircilerimize, maça gelen bütün taraftarımıza teşekkür ediyoruz. E, bundan sonra da desteklerini bekliyoruz.
Biz geçmişte Zonguldak'a, e, Bankasya'dan veya ikincilikten takım getirmek için e, Demir ailesi olarak da geçmişte evet. Erdoğan Başkan da uğraştı. Ama e, bu tabii ki kural, kaide ve kanun olarak olmuyor. E, kirli bilgiler dolaşıyor. Buna son noktayı da Salih Başkan.
Şurada son noktayı şöyle koyabilirim. Kanunlar müsaade ederse, edecek şu anda etmiyor. Edecek durum olursa, eğer bize çok büyük maliyetler getirmeyecekse bir takımı getirip ZONGULDAKSPOR olarak adını değiştirebiliriz. Ancak bunun olma ihtimali düşük. Düşük. Onun için biz ZONGULDAKSPOR elimizdekilerle beraber yetineceğiz. Bu takımı yüksek yerlere çıkartmaya çalışacağız.